Hikayemizin ismi Tombul Ayının Aşçı Şapkası. Bir varmış bir yokmuş. Herkesin içi pek çokmuş. Tombul ayıcık ormanın aşçısıymış. Ballı çörekler, leziz mi leziz börekler yaparmış. Aslan Kral ziyafet vereceği zaman ona haber salarmış. Tombul ayıya bir yemek listesi hazırlamış. Tombul ayı da upuzun aşçı şapkasını takarmış. Ocağın altını yakarmış. Unlar, hamurlar ile börekler, çörekler açar, leziz mi leziz yemekler yaparmış. Herkes Tombul ayı harika bir aşçı, yemekleri çok tatlı dermiş. Kim parti verecek olsa ona gidermiş. Parti için börek, çörek açmasını istermiş. Ayıcık işini çok severek yaparmış. Yemekleri yapmakla kalmaz, aynı zamanda süslermiş. Yalnız Tombik tavşan, "Marifet Tombul Ayının şapkasında" dermiş. Onun aşçılığını takdir etmezmiş. Tombul Ayının uzun aşçı şapkasını çok kıskanırmış. Kıskanırmış ama yanılırmış. Tombul Ayının şapkası çok güzel. Bu yüzden güzel yemekler yapar. O şapka bende olsa ben de çeşit çeşit yemekler yaparım. Leziz mi leziz börekler açarım. Marifet şapkada, bir hüner yok ayıda dermiş. Kendisini upuzun aşçı şapkasıyla hayal edermiş. Upuzun kulaklarıma doğrusu upuzun şapka çok yakışır. Aşçı şapkası benim hakkımdır dermiş. Gel zaman git zaman tavşancık hep böyle söylenmiş. Onun bu sözleri Aslan Kral'ın da kulağına gitmiş. Aslan Kral tavşanı huzuruna istemiş. Tavşancık huzura gelmiş. Aslan ona şöyle demiş. Madem ki marifet şapkada dersin, o zaman senin yaptıkların yensin. Senin için şapkayı Tombul Ayı'dan aldım. Herkese de haber saldım.
Çok yakında ziyafet vereceğim. Listedeki yemekleri yapmanı isteyeceğim, demiş. Tombul tavşana bir yemek listesi uzatmış. Tavşancık yemek listesini almış. Şapkayı da başına takmış. Oh demiş, pek yakıştı bu şapka bana. Sonra da geçmiş ocağın başına, başlamış çalışmaya. Ama marifet şapkada değilmiş. Tavşancık yemek yapmayı bir türlü becerememiş. Pastayı yakmış, ocakta çorba taşmış. Kurabiyeler tuzlu, börekler ise çok kuruymuş. Çıkmış aslanın huzuruna. Utana sıkıla başlamış anlatmaya. Marifet şapkada değilmiş. Aşçı Tombul Ayı çok hünerliymiş. Çok yanılmışım. Kralım, ne olur beni bağışlayın. Bu şapkayı da geri alın, demiş. Aslan kral kükremiş.
Pekala tavşancık. Bir daha da kimseyi kıskanma. Kıskanıp da boşuna hırslanma. Marifeti başka yerde sanma. Hüneri kendinde ara.
Aslan kral şapkayı asıl sahibine vermiş. Tombul Ayı'ya
Senin yemeklerin çok lezzetli. Ziyafet verip eğlenmeli. Yemeklerinden yemeli,
demiş.